Günaydın. Şimdi ben Alya uyurken hemen kalktım, uykum kaçtı. Salonumu güzel süpürdüm, tozunu aldım. Koltukları tüy temizleyiciyle topladım. Yok, tüy toplayıcıyla temizledim. <laughs> Sonrasında buraya yerleştirilecek bazı mutfak eşyalarım vardı. Onları yerleştirdim. Yıkanmıştı dün gece. Şimdi böyle çiçeklerimi de yerlerini değiştirdim bu arada. Bunlar çok güneş görüyordu sanırım. Sararmaya başladı şu para ağacım. Bu da böyle kararmaya falan başladı. Dedim herhalde çok güneş görüyor. Yerlerini değiştireyim. <sighs> Bambularımı oraya aldım. Çünkü bambu güneşi seviyor. Onlar orada duruyor. Bunları da buraya koydum. Şöyle salonumu güzelce temizledim. Bitti çok şükür. Şimdi dün zaten tuvaletimi, banyoma bakmıştım. Böyle çamaşır suyuyla temizlemiştim. Bugün diğer kalan işleri halledeceğim. Çok fazla bir işim yok zaten. Onun haricinde bugün kargoya gideceğiz. MNG kargoya. Çünkü dün dolap uygulamasından bir satış yaptım. Hiç giymediği Melike Tatar'ın bir takımı vardı. Beyaz. Onu sattım. Bugün onu kargoya vereceğim. Yani bugün bir dışarı çıkarız kızımla. Evin işlerini hallederiz falan derken gün böyle başlar ve biter. Şimdi Alya'yla kendime kahvaltı hazırlayacağım. Buraya ıspanakları sirkeli suya ısladım ki çok topraklı, çok çamurluydu. Onlar güzel temizlensin. Kızıma ıspanaklı yumurta yapacağım. İlk kez yiyecek. Seveceğini düşünüyorum. Anasına çektiyse sever. Ben çok severim çünkü. İnşallah babasına çekmemiştir bu konuda. Yapacağım. Biraz çamurları aksın. Kettle'da da su kaynatıyorum. Çay demleyeceğim. Şimdi şu kısım benim. Çünkü burada yumurtanın beyazı da var. Burada sadece sarısı var. Burası da kızımın olacak. Balkonda kahvaltı yapacağız. Şimdi orayı hazırlıyorum. Şimdi biz kızımla kahvaltı yapıyoruz. Eline onun salatalık verdim. Hemen şöyle ıspanak ayırdım ona. Salatalığımız, zeytinimiz. Bu da benim porsiyonum. <laughs> Ve olmazsa olmaz çayım. Kahvaltımızı yapalım, dışarı çıkalım anneciğim. Tamam mı? Lila.
Alya henüz uyumadı. O uyuyana kadar ben de evi falan süpüreceğim. Uyuduktan sonra duşa gireceğim. Hazırlanıp kargoya gideceğiz. Çünkü bu takımımı sattım. Bunu ben Melike Tatar'dan almıştım. Hiç giymedim. Böyle yıkandı. Dolabımda duruyordu. Hatta üzerinde hala yumuşatıcı kokusu var yani, o kadar söyleyeyim. Ve kusursuz bir takımdı. Dün akşam arkadaşlarım buradayken bir bayana sattım bunu. Şimdi bunu güzel paketleyeceğim. Kızım uyuyup uyandıktan sonra hemen kargoya götüreceğim. Biz Alya'yla kargoya gittik. Kargo kodunda bir sıkıntı yaşadığım için oradaki işim çok uzun sürdü. Bu Lila ne yapıyor? <laughs> Sanırım rüyasında koşuyor. <laughs> Neyse, sonra Alya'nın çok fazla uykusu geldi. Dönüş yolu bizim için bir eziyetti. Ağladı, zırladı. Çok kötüydü yani. Sonra şimdi uyudu. Ben de bir şeyler atıştırdım. Biraz ben de uzanacağım. Çünkü sabah biraz erken kalktım. Dünden de yorgundum zaten. Alya uyanana kadar ben de şöyle bir saat yatayım. Sonra kalkacağım. Hala bir odayı süpüremedim. Onu süpüreceğim. Sonra da işim bitiyor zaten. Dinleneceğim.
Yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay, hopa şinanay. Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay, hopa şinanay, şinanay da yavrum şina. Şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay, hopa şinanay, şinanay da yavrum şina şinanay, şinanay da şinanay, hopa şinanay.
Alya. Günaydın. Günaydın. <laughs> Utangaç kızım. Alya. Kahvaltı yapalım mı? Mama yiyelim mi? Mama? Niye şaşırdın? Hiç mama yemiyormuşsun gibi. Hı?
Saatlerimiz 10.30. Evet. Bugün hiçbir şey yapmak istemiyorum. Boş boş oturacağım akşama kadar. Akşam 8'de de arkadaşıma gideceğim. Kızımla beraber. O yüzden yavaş yavaş hareket edeceğim. <laughs> Kalk. Kalk gidiyoruz. Şimdi sabah sabah canım ne istedi biliyor musunuz? Mücver. Kabak mücveri. Hem dedim kızım da yer, yumuşak olduğu için böyle börek gibi. Kızıma da yediririm. Çünkü içinde yiyemeyeceği hiçbir şey yok. Böyle yoğurtla bence o da sever diye düşünüyorum. Evet. Tamam kızım, hazır. Ay. Şimdi şöyle mücverim hazır. Bu şekilde. Ay çok güzel görünüyor. Şimdi kızım durmuyor. Hemen bize afiyet olsun.
Şimdi Alya duş aldı. Ona şimdi böyle pekmezli muz yediriyorum. Bence çok güzel kan yapar. Birkaç gün sonra kanını ölçtürmeye gideceğiz çünkü kan testi yapılacak. Eğer ki kanı düşük çıkarsa kan ilacına devam edecekler. Öyle hem diyorum kan yapsın hem de vitamindir pekmez yani. Hastalıklardan da korur. Ev yapımı bu arada. Marketten almadım. Çok yoruldum. Alya'yı duş aldırırken böyle çok şey yapıyorum yani hırpalanıyorum öyle söyleyeyim. Robota da evi süpürttürdüm. Bugün kendim süpürmedim. Aksın. Aferin benim kızıma. Öyle. Hiçbir iş yapmayacağım dedim. Yine boş günüme yani hiçbir iş yapmayacağım güne bile bir şeyler koyuyorum yani aksın. Böyle 3-4 gündür Alya duş almıyordu. Çünkü aşı olmuştu. Hemşire yasakladı hani. 2 gün duş aldırma dedi de ben işimi garantiye alıp 3-4 gün aldırmadım. Bugün aldırdık. Akşam misafirliğe gideceğiz ya şöyle mis gibi olsun diye. Kafasına da asla şey taktırmıyor. Şapka taktırmıyor da kuruttum öyle. Ağzını açıyor. Al anneciğim bırak onu. Şimdi şöyle Alya'yı hazırladım. <laughs> Duş aldığı için kafasına şapkasını taktım. Şöyle yeni kot ayakkabılarını giydirdim. Kot şortunu giydirdim. Trench kotunu giydirdim. O kadar tatlı oldu ki. Oradayken de çekerim belki size. Hadi bakalım gidiyoruz. Bu bal parmak tatlısı mı Gamze? Ne bu?
Vezir parmağı.
Tutamaz ki ben küçüğüm de abi. Ben küçüğüm. Anam mamayı çok
Bırak onu bırak gel ben
Çekmiyorsun oğlum.
İşte eğer çıkarsa şeyi bir sene ertelettirip hamileliği göz
Bizim de işte ertelettirdi. Bizim İstanbul çıkmıştı. Ben o zaman daha doğum zamanlarında en son
Ben dün videonun kapanışını yapamadım. O yüzden şu an sabah oldu. Kızımla eşim ekmek almaya gittiler. Birazdan kahvaltı hazırlayacağım. Şimdi dün gelen kargomu göstermek istiyorum. Şöyle bir ayakkabı aldım. Adidas Nizza. Çok beğendim. Çok güzeldi. Kalıpları çok küçük ama yani 38 almıştım. Buçuklu mu alsam diye düşünüyorum. İade etsem mi etmesem mi diye. O yüzden henüz herhangi bir şeyini kopartmadım. Dışarıda da giymedim. Bu böyle bekliyor. İade edip 38,5'unu da alabilirim yani. Bunu da göstereyim dedim. Dün göstermeyi unutmuşum. Şimdi videoyu kapatıyorum. Bugün yükleme yapacağım çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.